Önüne koy şöyle.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Köyde Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Özandaç. Bugün de farklı bir çekim yapalım dedik. Nereye geldik? Ceyhan'da Büyükmangıt e, köyü var. Daha doğrusu mahalle oldu. Oradayız ve karpuz kırımına denk geldik. Şu anda karpuz kırılıyor ve bu karpuzlar milletin şu anda karpuzla alakalı sıkıntıda olduğu dönemde bu tarlanın sahipleri bu güzel karpuzları nereye gönderiyorlar? Yurt dışına gönderiyorlar. Yurt dışında da herhalde Rusya'ya gidiyor bu karpuzlar. Yani Bosna Hersek'e gittiğini söylüyorlar. Rusya'ya gittiğini söylüyorlar. Yani karpuzun da gerçek anlamda göster bakalım Mehmet, sen de buradasın. Hadi kopart onu bir. Güzelce kopart. Kırmadan götür bakalım oraya. Mehmet'in de eli değmiş oldu. Hadi bakalım götür oraya oğlum. Diyorlar ya her malın iyisini yurt dışındakiler yiyor diye. Bize böyle iç piyasaya da e, pek böyle hoş olmayan ya da o sene iş yapmıyorsa, e, karpuz para yapmıyorsa ya da o satılan ürünler para yapmıyorsa o zaman biz iyi ürünler yiyoruz. Buraya getir oğlum Mehmet. Maşallah şu karpuz çok güzel bir karpuz. Aşı. Şimdi bunun yavaş hızlı atma. Maşallah maşallah. Şimdi bir abimiz var. Abi seni bir tanıyabilir miyiz?
Evet abi.
İsmini öğrenebilir miyim abi?
Doğan Ceylan.
Ee, Doğan abicim şu anda e, yaklaşık kaç dönüm karpuz tarlasının içindeyiz?
Bir yüz, e, yüz otuz dönüm.
yüz otuz dönüm karpuz tarlasının içindeyiz.
Evet.
Seni de durdurduk, kusura bakma.
Önemli değil.
Ee, bu karpuzlar şu anda e, piyasada para yapmadığı söyleniyor.
Evet doğrudur.
Ondan sonra şu anda siz bunu yurt dışına mı gönderiyorsunuz?
Evet.
Bu tarla kime ait şu anda?
Bize ait.
Size ait. Ee, ne kadar e, bir dönümden ne kadar bekleniyor şu anda verim?
Herhangi bir beklentimiz yok.
Hayır hayır. E, kilo bazında kaç ton bekleniyor?
Bir on tonun üzerine falan verir.
Dönüme on ton üstünde veriyor.
Evet. Evet.
Peki e, şu anda Bosna Hersek'te Rusya tarafına gittiği söyleniyor bunların. Doğru mudur?
Evet doğrudur.
E, peki bu karpuzun e, diğer karpuzlardan bir farkı var mı? Yani özel ekilmiş mi?
Aynı karpuz. Aynı karpuz, sadece verimi güzel.
Yani cins olarak diğerlerinden farklı mı? Yurt dışına gidenler yoksa aynı mı?
Aynı. Aynı.
Yani bakımla mı alakalı güzelleşiyor? güzelleşiyor?
Evet, bakımla alakalı.
Anladım. Yaklaşık kaç ayda bu hale geldi karpuz?
on beş Mart'ta.
on beş Mart'tan ekildi bu yana kadar işte.
Maşallah. E, işçiliği çok olan bir e, şey ürün.
Evet. Evet.
E, şu anda herhalde ailece çalışıyorsunuz. Yani işçilikten kısmaya çalışıyorsunuz. Bunun da sebebi herhalde karpuzun bu sene istenilen parayı yapmaması.
Aynen doğrudur.
Şu an e, kaçtan gidiyor e, kilosu biliyor musunuz?
Şu an tarlada dört yüz bin liradan gidiyor kilosu.
Peki bu her tarla için geçerli mi yoksa böyle ekstra tarlalar için mi geçerli?
Şu an piyasa o.
Piyasa o.
Evet, piyasa o.
Anladım. E, peki şu anda son karpuzlar tahmin ediyorum.
Evet, şu an son karpuzlar.
Son karpuzlar. Yani biraz daha beklese belki biraz daha yükselişe de geçebilir mi? Daha mı düşer?
Yükselişe geçebilir ama o zamana kadar karpuzumuz telef olacak yani.
Karpuz ölür diyorsunuz. Abi sana teşekkür ediyoruz.
Dayanmaz.
Ben seni fazla alıkoymayacağım. Çok teşekkürler abim benim.
Sağ olasın abi. Gel canım. Hasan'ım. Hadi gel.
Evet arkadaşlar. Şu anda zaten tarlanın içerisinde kamyon kamyon yükleniyor. Ve daha gelecek olan kamyonlar da var. Bu taraf, yani benim şu anda bulunduğum şu kısımdan şu kısımdan şu sol tarafa kadar olan bölüm toplanmış. Daha doğrusu toplanmamış. Hepsi kırılmış ve yükleniyor. Yüklenmeyen taraf da buradan şu karşı tarafta gördüğünüz ağaçlar var ya, mısırın olduğu yerden bahsediyorum. Daha oraya kadar daha hiç oraya e, işçi girilmemiş. O karpuzlar toplanılmamış. Güzel de verim var. Dönümden de on ton karpuz alınıyor. Toplarken de zaten toplarken de kırılıyor karpuzlar. Gayet güzel bir verim olan bir tarladayız.
Bak göstereyim gözümü.
Onları onlar kalanlar demek ki seçiliyor bunlar. İri olanlar iri olanlar yurt dışına gidiyor. Ama bunun en küçüğü bile şu anda kan kırmızıdır.
Aa bak mesela bu kırılmış.
Bir tane küçük de olsa bir keselim. Bıçak var mı? En kestin mi?
Gel abi gel, kestim gel.
Bak orada varmış, bir gidelim, kesmiş. Hey maşallah. Hey maşallah. Şu güzelliğe bak ya Rabbi. Şu güzel, şu güzelliğe bak.
Verim yer misin abi?
Ver abim. Mehmet bak bakalım oğlum tadına.
Al canım.
Bana bakarak ye oğlum. Nasıl bakalım söyle. Yedim böyle bir güzel karpuz.
Buyur abi.
Abi.
Böyle şekerli, böyle tatlı bir şey görmedim.
Vallahi bal gibi ya.
Afiyet olsun abi.
Subhanallah ya Rabbi.
Afiyet olsun abi.
Ne diyorsun Mehmet?
İzleyen arkadaşları da bekliyorum.
Efendim?
İzleyen arkadaşlarımızı da bekliyoruz.
İnşallah, inşallah. Hı.
Vallahi bal gibi. Şimdi çalışmaya mı geldi arkadaşlar?
Evet abi.
Evet, karpuz. Karpuz kırılmaya geldi arkadaşlar. Çok güzel. Yani ben inanın ki böyle güzel tatlı bir karpuz yemedim Mehmet al.
Al canım.
Çok güzel ya. Böyle şekerli bak hayatımda yemedim.
Şimdi bu tarlaya gelen işçiler yövmeye mi geliyor abim?
Gömü hesabı değil bunlarınki.
Neye geliyorlar?
Araba başı.
<clears throat> Araba başı.
Evet.
Ya şu anda şu gelen çalışanlar bir kamyon yüklediğinde mi para kazanıyor? Yani ton üzeri mi?
Şu an şu arkadaşlar e, şu kamyon mesela diyelim, kamyonların piyasası var.
Evet.
üç yüz T L. Bir araba üç yüz T L.
Yani kaç kişi yüklersen yükle.
Kaç kişi yüklerse üç yüz T L.
Yani on kişi ise otuzar lira alacaklar.
Evet.
beş kişi ise de altmışar lira para alacaklar.
Evet. O şekilde bölünür yani. Yövmiye hesabı değil, bu araba hesabı.
Anladım. Anladım, anladım.
Hakikaten güzelmiş ama ya.
Gel bir tane daha vereyim sana. Al bakayım.
Ye oğlum ye, ye. Her zaman böyle karpuz bulamam.
Hı hı, ya bravo.
Verim abi sana da.
Ver abi ver.
Buyur abi.
Bak abi. Arkadaşlar. Yani ben <clears throat> çok karpuz tarlası, ben daha önce gazetecilik yaptım. Çok karpuz tarlası gezdim. Yani şu kadar lezzetli karpuzu ve bu kadar iri bir karpuzu. Yani geneli bu şekilde çok iri. Başka bir tarlada görmedim. Dönüme şu anda on ton verim bekleniyor bu tarladan. on ton.
Ama içinin kan kırmızı olduğunu
Ben çekime başlamadan önce sekiz bin ton e, karpuzdan bahsediyorlardı. Arkadaşlar sekiz bin ton karpuzdan bahsediyorlardı. Şuraya bakar mısın? Altta saklanmış karpuzlar. Bunu sen mi yiyeceksin Mehmet şimdi? Isır bakalım bir. <laughs> Güzel değil mi?
hayatımda bu kadar güzel karpuz gördüm ya. Hayatımda.
Maşallah ya Rabbi. Maşallah. Şu güzelliğe bak.
Şimdi o karpuzlar ortaya çıkacak. Götür oraya koy oğlum.
İşçiler Güneydoğu'dan gelmedi. Bunları da ona göre çek. Her yıl gelirler.
Sadece karpuz için mi geliyorlar?
Evet. Sadece karpuz için gelirler.
Sen neden konuşmuyorsun abi? Seni de konuşturuyorum ama birkaç kelime de senden duyalım ya. Seni Ceyhan tanıyor.
Evet, bizi Ceyhan tanıyor.
Sen her işin en iyisini yapmaya çalışan bir arkadaşımızsın.
Evet. Evet, Ceyhan'da en iyisini yapmaya çalıştık.
En kalitelisini. Şu karpuzun güzelliğini bak ben ilk defa söylüyorum.
Çok şükür. Evet.
Sen benim arkadaşımsın diye söylemiyorum.
Evet. Evet.
Ben gazetecilik yaptığım dönemde çok iyi biliyorsun.
Evet.
Ben gazetecilik yaptığımda da çok karpuz kırmaya gittik. Ve ben bu kadar irisini ve bu kadar lezzetlisini daha görmedim.
Evet.
O çok lezzetli arkadaşlar. Çok şireli.
Şimdi o biraz önce sormuş olduğumuz arkadaş bunun tohumuyla alakalı hep aynı dedi.
Evet.
Öyle mi yoksa sen farklı bir tohum mu ektin?
Hayır, biz e, her yıl Starbus ekeriz.
Evet.
E, karpuzumuzdan da memnunuz, tonajımızdan da memnunuz. Ama fiyatlardan memnun değiliz. Yurt dışı kapılarını geç açtılar. Geç açtıkları için İran'dan da zamanından kötü karpuz getirdiler Türkiye'ye. İnsanlar ham karpuz yedi. Şu anda kaliteli karpuz çıktı. Hala Türk halkı alıp da yemiyor. Halkımız alıp yemiyor yani. Sıkıntı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, şu anda e, kaçıncı tarlan bu senin?
Bu üçüncü tarlamız bizim.
Sen bu daha önce iki tarlayı kaçtan verebildiydin kilo bazında?
Onları beş yüz, beş yüz elli yani pek de bir fark etmedi yani.
Pek bir şey fark etmedi. Ama şu anda en lezzet bindiği dönem.
Evet. En lezzetli dönem Ceyhan'ın, yani Adana'nın en güzel karpuzunun yetiştiği mıntıka Ceyhan mıntıkasındayız yani.
Ve ben ilk defa bu kadar şireli karpuz yedim.
Evet. Evet. Evet.
Çok şireli. Gerçi bir şey söyleyeceğim ee, Necati sana. İlk defa derken ben bu sene hemen hemen yediğimiz bütün karpuzlarda şire vardı.
Evet.
Bunun sebebi nedir?
Evet. Yağmur fazla olmamasından dolayı.
Değil mi? Ondan.
Evet. Hı.
Yağmur su, suyu fazla almadı.
Evet. Evet. Yağmur suyu aldığı zaman lezzet kaçıyor. Ee, bu
Peki bir de bize ne, şunu çok önemli. Herkes şundan şikayetçi. Kabak ve normal karpuz. Bunu anlatır mısın? Ne demek o bize?
ya şimdi e, ektiğimiz fidelerin alt kökleri zaten kabak, üst e, şeyi normal karpuz yani. Sadece kök kısmı gelişmesinde kabak yani. Ama karpuzun kendi kab evet aşısı öyle.
Şimdi kabak aşı diyorlar ya.
Ama tat olarak şu anda on numara bir karpuz yani.
Herkesin en büyük yaptığı hata, ben bunu Çukurova Üniversitesi'nde bu herhalde tahmin ediyorum ki e, geliştirildi.
Evet.
Oradaki yetkililerden duydum. Şunu söylüyorlar. Kabak aşısını erken kırmayacaksın.
Evet, seksen beş ile bak Starbus'un normal kırım şeyi seksen beş ile doksan gün arasıdır.
Evet.
seksen beş doksan günü Starbus denilen karpuzu doldurduğu zaman en güzel tadını alır. Ama tutup da ham kırdıkları zaman, gününde önce kırdıkları zaman tabii ki ham olur, tadı olmaz. Ama şu anda on numara bir aroması var ve tadı var yani, sıkıntı yok.
Şimdi göbek kısmı normalde çok sert oluyor arkadaşlar erken kırımda.
Hayır, evet.
Erken kırarsanız.
Evet.
Çünkü sonuçta atası bunun aşılandığı için kabaktan aşı oluyor. Ama zamanında dediği günde doksan gün içerisinde kırarsanız o sertlik gidiyor ve bal gibi oluyor. Hem kilo bazında da çok güzel, yumuşak oluyor.
Evet, yumuşak oluyor yani, hiç sıkıntı olmuyor.
Yani ben şu anda bu karpuza bayıldım.
Bir de bir de karpuzun su olayı var. O su olayını e, bölgedeki araziye göre, yani is-, suyu isteğine göre su vereceksin. Şişirmeyeceksin. Mal kilo yapsın, şişireyim, yani sertleşsin içi, o şekilde olmayacak. Yani biz arazimizde yüzde yetmişini kendi hayvan çiftliğimizden kullandığımız doğal hayvan gübresi, koyun gübresi ve in-, inek sığır gübresi kullandık yani. Diğer gübrelere pek fazla önem vermedik.
Vallahi
Yani sıkıntı yapmadık yani. Doğal ne şekilde doğalsa o şekilde yetiştirmeye çalıştık yani.
kaç günde yetişti toplamda?
Toplamda seksen dokuz gününcü bugün. Yani iki gün içinde de kırıyoruz, bitiyor.
Artık.
Zaten hiç piyasaya da pek satmadık. Dışarıya gönderiyoruz şu an çok şükür. Ama diğer fiyatlar çok düşük yani.
Normalde şu anda kaç para olması lazımdı tarlada?
Yani normalde altı yüz yedi yüz lira olursa üretici bir nebze olsa on ton verdiği zaman üç beş kuruş cebine damlar yani.
Peki bir de karpuzla alakalı şöyle bir şey var. Karpuz eken diyor ya zengin olur ya fakirleştirir adamı. Var mı öyle bir şey?
Kısmet işte.
Kumar işi derler hatta.
Tabii tabii kumar, evet evet kumar. Ya dolusu var, yağmuru var, çamuru var, güneşi var. Fazla güneşi sevmez, fazla rüzgarı sevmez, doluyu sevmez, yağmuru sevmez. Yağmur yağdığı gün ertesi gün bakın hemen mantar başlar tarlada, külleme başlar. Yani.
Arkadaşlar ben
Evet.
Heh.
ee, pek karpuzu sevmiyorum. E, yemiyorum ama bak bu abinin karpuzunu bayıldım ben.
Ama <laughs> Necati görüyorsun değil mi?
Evet.
Maşallah. Yani ben de çok ciddiyim. Süper bir verim oldu. Verim olmuş. Şere, şiresi de çok güzel. Erken de kırılmamış arkadaşlar.
Hayır hayır, seksen dokuz doksan gün.
Şu an
on beş Mart'ta ekildi.
on beş Mart'tan bu yana yetişen karpuz artık Güneydoğu'dan gelen işçiler tarafından şu anda kırılıyor ve kamyonlara yüklenecek.
Fabrikaya gidiyor. Fabrikaya gittikten sonra özel kasana, er, fabrikaya gidiyor bunlar.
Tartıma mı giriyor? Evet.
Fabrikadan kamyondan indirilip özel e, kasaları var. Kasalarına konulup termokinli araçlarla yurt dışına gidiyor.
Rusya'ya,
Rusya'ya ve Kosova'ya şu anda gönderdik.
Kosova'ya.
Hala da gönderiyoruz yani. Hiç piyasada tutulmadı yani. Karpuz gitmedi fazla bu sene.
Abi böyle küçük görünüyor ama içi kan
Hiçbir
Evet, içerisi kıpkırmızı, evet.
kırmızı.
küçüğünü bile e, burada gördük arkadaşlar. Büyüğü zaten olmuştur ama küçüğü bile çok güzel. Mehmet de karpuzcu oldu maşallah. Çok teşekkür ediyorum. Allah Allah bereketini versin inşallah.
Biz teşekkür ederiz, sağ olasın. Ayağınıza sağlık.
Bundan başka karpuz tarlan kalmadı bu sene.
Yok, bu sene son. Bitiyor yani. Bu yılki en büyük tarlamızdayız. Şu an yüz yirmi dönüm olan tarlamızdayız.
Ben çekim başlamadan önce senden sekiz bin ton civarı bir şey duydum.
Evet.
Doğru mu? Bu tarla için mi geçerli?
Hayır, hayır, hayır.
Genel mi verdin?
Yani genelde tonaj olarak e, sahil kısımlarında tonaj yoktu bu sene.
Evet.
Yani arkadaşlarımız da ekti. dört, dört buçuk, beş ton, altı ton aldı. Ama biz şu anda on ile on iki ton arası karpuz kırıyoruz. Adana'nın Ceyhan ilçesi Büyükmangıt mıntıkasındayız. Kendi arazimiz, kendimizin e, mülk olan arazisinde, bakımlı olan bir arazimizdeyiz. Yani karpuzumuz hem teve çok güzel yaptı, hem yetişmesi çok güzel oldu. Ekimle alakalı tecrübemiz de çok bizim yıllardır.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim karpuzcu arkadaşlara, ekmeden önce mutlaka hayvan gübresi kullansınlar. Diğer gübrelere önem vermesinler yani. Gidip de aşırı üreymiş, aşırı şekermiş kullanmasınlar. Tonaj almak istiyorlarsa bir iki yıl, üç yıl, beş yıl bile o arazide hayvan gübresi kullansınlar. Yanmış hayvan gübresi yani.
Bir de karpuz her sene aynı tarlaya ekilmiyor değil mi?
Evet, daha önce beş altı yıl geçiyor öyle ekiyorduk ama şu anda fide değiştiği için, e, ırklar ve cinsler değiştiği için tabii ki öyle.
Yani her yıl ekilebiliyor mu gene?
Her yıl biz ekmiyoruz. Yani normalde beş yılı geçtik burayı. beş yıl önce ekmiştik. Yine beş yıl önce buraya farklı bir karpuz ekmiştik. Çok güzel olmuştu. Ve beşinci yıl bir daha ektik. Yine güzel bir tonaj yakaladık. Adana'da yani bu tonaj yok. Çoğu yere bakıyoruz, soruyoruz. Bu tonaj yok Adana'da yani.
O zaman şöyle söyleyelim. Karpuz da e, tarlayı bitiriyor demek ki. Yani onun bütün e, vitamin minerallerini çekiyor.
Evet, evet. Alsa bile tabii ki biz işte diyorum ya, yani hayvansal e, gübre, katı gübre kullandığımızdan dolayı arazimize aynı çapa eksikleri olduğu halde bile düzeltiyoruz yani.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Allah bereket versin.
Biz teşekkür ederiz. Bir de siyah karpuzumuz var. Orijinal.
Öbür tarafta mı?
Evet. Orijinal Adana'nın en eski siyah karpuzu.
Halep karpuzu mu derlerdi?
Halep'in bir üstü siyah ama çok orijinal bir karpuz. Baş taraftan en başa
O tarafa da bir gidip çekelim o zaman, dur. En başa bir gidelim arkadaşlar. Aynı bu da o büyüklükte mi?
harika, o daha güzel.
Bakalım arkadaşlar. O tarafa doğru bir gidelim.
Evet.
Şimdi kara karpuzdayız.
Geç bakalım karşıya, konuş Mehmet Efendi. Bugün sunucu sen yapıyorum, hadi. Gel şöyle. Çök karpuzun dibine.
Arkadaşlar görüyorsunuz. O bak o karpuz daha güzel, bu karpuz daha güzel. Dememize gerek yok. Bu abinin karpuzu daha güzel. Adana'nın en güzel karpuzu bu diyebilirim ben. Her iddiasına da varım.
Al bakayım onu. Bir göster şöyle bakayım kopartmadan. Hafiften kaldır bakalım, kaldırabiliyor mu? Yavaş, kopartma. Kopartma. Ey maşallah. Oturttur bakalım birine. Evet arkadaşlar, eskiden bunlara Halep karası derlerdi. Halep karpuzu derlerdi. İçlerinde
Şuradan gelen tırı göster baba.
tohumlar normal tohumla da karışmış gerçi ama. Ey maşallah. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
Şunu göster baba.
O kadar güzel yerde yaşıyoruz ki biz. Adana gibi yerdeyiz. Portakalımız var, limonumuz var, buğdayımız, pamuğumuz, mısırımız, karpuzumuz, bahçecilik var. Şeftalisinden nektarına, elmasından narına. O kadar güzel bereketli bir toprak ki burası. Adana. Ey maşallah ya Rabbi, şu güzelliğe bak ya. Kim verir? Allah Allah, Allah Allah.
Bak böyle yaptıklarında anlaşılıyormuş karpuzun gül aldığını, nasıl anlaşılıyor?
Oğlum onlar bilirler. En iyisini bilirler onlar. Onlar karpuzun yüzüne baktıklarında olup olmadığını bilirler. Bir laf var, sen bilir misin? Karpuz mu bilir olduğunu, bostancı mı bilir derler.
Bostancıdır.
Tabii karpuz bilmez, bostancı bilir. Kendine bilir olup olmadığını. Aşağısı da karpuz tarlasıymış, bozulmuş. Tırlar geliyor hala. Yükleme devam ediyor.
Bu bizim çok güzel bir karpuz takıldı. Gel göstereyim onu ya. Kocaman.
Şu güzelliğe bakın ya Rabbi. Ufacık bir çekirdek. Bir çekirdekten koskocaman bir tevek oluyor. O teveğin üzerinde belki üç dört tane karpuz oluyor. Ve bunların her biri de yani yedi sekiz kilo on kilo arasında karpuz oluyor. Kim verir? Bana söyleyin. Kim verir? Bir mısır ekiyorsun, sana beş yüz tane veriyor. Kim verir bire beş yüzü? Allah Celle Celaluhu'ndan başka hiç kimse vermez. Oo. Buraya yığın yapmışlar. Karpuzu üstünde örtmüşler teveklerle.
Kara karpuzlar bunlar işte arkadaşlar.
Bak bu da küçük, bu büyümemiş. Bu dostumuz. Bu dostumuz büyümemiş.
Arkadaşlar artık artık veda vakti geldi. Allah bereketli etsin ürünlerini. Hiç kimsenin ürününü tarlada bırakmasın. Bu buraya saplanır. Burası kum çünkü, kumsal. Geri gelmen lazım. Geri gelmen lazım. Bir yukarıdan çıkmam lazım. Veda vakti geldi. Bu güzel çekimi de yaptık. Karpuzla alakalı karpuz tarlasının içindeydik. Süper bir çekim olduğuna inanıyorum. Güzel bir çekim olduğuna inanıyorum. Mehmet, mutlu musun bu çekime geldiğin için?
Çok mutluyum.
Benden habersiz siz arabanın arkasına atlamış. Ben tek geliyordum. Arabanın arkasına atlamış. Köyü çıkarken baba buradayım dedi. Ben halbuki onun o arabaya girdiğini de gördüm. Ama bozuntuya vermedim. Maşallah Mehmet. Şimdi buradan giderken Necati abinden iki tane karpuz alırsın.
Alırım. Birisi kara karpuz, birisi o.
Tamam, hadi bakalım. Veda et o zaman. Düzgün veda et.
Arkadaşlar güle güle.
Bu kadar mı?
Babamın kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Önersinler bir de arkadaşlarına, değil mi?
Evet. Öner, önerin.
Kanala abone olmak parayla mı Mehmet?
Bu yok.
Öyle biliyorlarmış, biliyor musun bazıları? Abone ol tuşuna bastıkları zaman para ödediklerini düşünüyorlarmış.
Yok, abone e, parayla değil. Katıl butonu parayla. Aylık üyelik.
Sadece abone olun arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Ve abone olduğunuz zaman da herhangi bir ücret ödemiyorsanız bizim size yaptığımız çekimlerin bildirimleri geliyor. Deniz Özandaç'ta köyde yaşam, işte karpuz tarlası ya da keçi çiftliği ya da farklı o gün ne çektiysek onun videolarının bildirimlerini alıyorsunuz. Herhangi bir para ücret ödemiyorsunuz arkadaşlar. Sizler yeter ki bizim çekmiş olduğumuz bu güzel görüntüleri izleyin, beğenin, yorum yapın ve arkadaşlarınıza önerin. Biz o zaman mutlu oluyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça.